Evet, açık renk bulduk bir tane.
Evet, esas oğlanı bulduk. Şurada görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi bunların aynen tohumlarını döktürerek alalım kanki.
İrili ufaklı iki tane daha var.
Vur kellesine, kellesine vur. Heh. Mayın temizler gibi hassasiyetle alalım onu. Ver onu bana.
Evet abi sen al.
Ben onu biraz dövdüreyim şurada.
Ufakları almıyorum. Şunu alıyorum.
Ufak ufakları alma, büyükleri al. Şu bir de kodaman aldık mı?
Orada, orada bir tane it var.
O iti al oradan. Aylardır burada onu arıyoruz.
<laughs> İşte bak hacı, bunlar böyle hemen çıkıveriyor bak, görüyorsun değil mi?
Evet. Ve kuruyu veriyor.
Aynen, hemen kuruyor hacı.
Esas babayı bulmuşuz biz ya.
Aynen öyle.
Ha, aslanım benim be. Hı. İşte bu. Bunun için bunun için adam vurulur diyorlar.
Bayağı güzel hacı. Adam vurulur hacı.
<laughs> Tövbe tövbe, öyle bir şey yok tabii ki. <laughs> Şöyle yapalım, tohumlarını döktürelim. Görüyorsunuz. Maşallah var. Şu ikisi kalsın, onlar büyüsün artık kime denk gelirse.
Bunlar zaten birkaç güne büyür hacı.
Aynen. Olmadı yarın geliriz buluruz onları.
<laughs> Onlar da kalanlar da alır gideriz.